iki bin yirmi iki yılı Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı Cengizhan Şimşek. Denizli Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm halkımı Denizli Er Meydanı'nda bekliyorum.
Herkese merhaba. Ben Kırkpınar Başpehlivanı Fatih Atlı. Denizli Yağlı Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreşsever halkımızı bekliyorum.
Ben iki bin dokuz iki bin on yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil. Denizli güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severleri Er Meydanı'na bekliyoruz.
Merhaba, ben iki bin on beş iki bin on sekiz yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Orhan Okulu. Bu yıl yapılacak olan Denizli Yağlı Pehlivan Güreşlerinde ben de varım. Tüm güreş severleri bekliyorum.
Merhaba, ben iki bin dört, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on altı yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Recep Kara. Denizli Yağlı Güreşlerinde ben de olacağım. Tüm güreş sever seyircilerimizi Denizli Er Meydanı'na davet ediyorum.
Ben Şaban Yılmaz, iki bin beş yılı Kırkpınar Başpehlivanıyım. Denizli Yağlı Güreşlerinde ben de varım inşallah. Tüm güreş severleri bekliyorum.